Evet arkadaşlar, merhabalar. Açık köklü ceviz sezonumuz başlamış oldu. Biz de artık ilk sökümlerimizi yapmış olduk. Gördüğünüz gibi üreticilerimize fidanlarını gönderiyoruz. Hatta ilk partimiz Niğde'ye gidiyor. Şöyle gösterebilirim sizlere. Ayırıyoruz. beş bin adet olacak şekilde göndereceğiz oraya. Bütün çiftçilerin yeni dikim sezonu hayırlı olsun. Umarım bol bereketli ve kazançlı bir sezon olur herkes için. Cevizin her geçen gün değerinin arttığı günleri görüyoruz artık. Herkese bol bereketli, kazançlı bir sezon diliyorum. Kargolarımız yapılıyor. Gördüğünüz gibi bunlar kargoyla gidecek ürünler. Bunlar ise araca yüklenecek ürünler. beş bin adet. Burada iyi bir şekilde istiflemeler yapılıyor. Kökler gayet sağlıklı ve taze. Dün söküldü. Burada bir yandan da aynı zamanda fidanlarımızı ayırıp aynı gün içinde. Şurası bizim ilaçlama odamız. Odadan ziyade depo gibi bir yer. Fidanlarımızı ilk önce şöyle göstereceğim. Her fidancının yapması gereken bir çalışma. Burada tarladan gelir gelmez bir ilaçlamaya alıyoruz. Köklerini hastalıklardan dezenfekte etmek için. Şurada ilaçlama başlıkları var. Bu işlemi yaptıktan sonra ayırıyoruz. Hemen satışa gidecekleri, kargoya gidecekleri gönderiyoruz. Gömüye alınacak fidanları da gömüye alıyoruz. Bunu, şu ilaçlama odasını her fidancının yapması gerekiyor. Arkasında zaten soğuk hava depomuz var. Gerçekten önemli bir nokta. Köklerin söküldükten sonra gittiği yere veya taşınma sırasında veya herhangi bir sebepten bir bulaşığı varsa gitmemesi için önemli bir nokta olduğunu sizlere iletmek istedim. İlaçladıktan sonra gönül rahatlığıyla dikebilirsiniz.